bir, böyle mi? Böyle dik. Ne mı olacak? Şimdi hocam bizim buradaki tüpümüz boş çıktı. Bir saniye. İçeriye her hiçbir tüp girmiyor. Eman uyumlu olması gerekiyor girmesi için. Ben de dedim ki içeriye gir, gir, yani tüp girmediği için kendilerinde de ömür tüp olmadığı için ambu yapmaları gerekiyordu. O, şey, o zaman da saturasyon ömür düşüyormuş. Bir şey olmamış. Evet. Bizim tüpümüz de bitmiş. Abi üzerinde MR amblemi yoksa ben kesinlikle almam. Tamam. görüşecekler. Şimdi zaman. anlamadığım bir şey. Alamam diye top biti çum çumuna veriyor bu yani. O şekilde. Abi şimdi şöyle bir şey. Bu ne cihazlar hastaneye kiralık geliyor. Özel firmalar kiralıyor buraya. Tamam. Yani başka evet. hastane yok mu? Hastanın başka bir Bakacaklar var. abi bir saniye haber verecekler. Bakayım bu. Avala konuşuyor ben de sitesi de. Sen, şey. sen, sen, şey yapma. Top alamam bu Daha ne bu ya niye bekliyorsun ki? Top boş dört yüz bir bakmaya ha. Abi yoğun bakımla indirsen. görüşemiyor musunuz? Kim görüşebilir i̇şte orada en, bir tane var. Anas Bey'i görüşecek Süper ha. Hani biz daha şöyle bir söyledik dedik yani, ki, yoğun bakımda. Azim binasında ben çekerken yoğun bakımda mavi bir tüp indiriyorlardı. Onunla beraber giriyordu içeri hasta. Ya bu senin tanıdığın varsa Asım aslında hasta. Abi bizim yok yok. Benim tanıdığım yok. Olsa zaten ben neden şey yapmayayım size yardımcı olmayayım? Benim normalde 8'de çıkmam gerekiyor. Ben kendim bile çıkamayacağım yani. Hasta bekliyoruz bekliyordu ya. Tamam. Abim anlatamadım ben size. Siz anlıyorum toprağım da abi yardımcı olun. Bu... Abi içeride hasta var ilaç vereceğim yok. hangi birinize bakayım? Cihazın içinde şu an hastam var. Yok, yok. MR'da topuyor. <laughs>